Köln Fenerbahçeliler Derneği tarafından geleneksel hale getirilen beşinci Köln Fenerbahçe Yaz Festivali, yirmi dokuz Haziran iki bin yirmi beş Pazar günü Cologne Sportspark'ta büyük bir coşku ve yoğun katılımla gerçekleştirildi. Yüzlerce Fenerbahçeli ve dost camianın bir araya geldiği etkinlik, ailelerin, çocukların ve spor severlerin buluşma noktası oldu. Festivalde, kömürde ızgara kebap, kokoreç, tantuni ve balık ekmek gibi geleneksel sokak lezzetleri büyük ilgi gördü. Müzik sahnesinde Anadolu Rock grubu Grup Anatolika sahne alırken, D J Serdar da festival alanını hareketlendirdi. Spor tutkusunun doruk noktasına ulaştığı futbol turnuvasında, Fenerbahçe'nin efsane futbolcusu Oğuz Çetin'le milli futbolcu ve eski Fenerbahçeli Mehmet Aurelio da yer aldı. Aurelio, katılımcılarla bol bol hatıra fotoğrafı çekerek, samimi tavırlarıyla büyük beğeni topladı. Çocuklar için özel olarak hazırlanan yüz boyama, palyaço gösterileri ve oyun parkurları minik misafirleri gün boyunca neşeyle ağırladı. Ayrıca patili dostlar için ayrılan alanlarda düzenlenen sportif aktiviteler ve serbest oyunlarla etkinliğe farklı bir canlılık katıldı. Avrupa'daki birçok Fenerbahçeliler Derneği üyeleri ve yönetimlerinin de katılım sağladığı festival, dostluk ve dayanışma ruhunu pekiştirerek unutulmaz anlara ev sahipliği yaptı.